Efendim herkese iyi akşamlar diliyorum. Sezonun ilk webinarıyla karşınızdayız. Bizi kırmadı, bizlerin davetini kırmayarak bizlere konuk olan çok değerli hocamız Doçent Doktor Ali Burak Darıcalı bizlerle. Hocam öncelikle hoş geldiniz.
Karakteristik özellikler ortaya çıkıyor. İşte demokrasilerde sınırlayıcı unsur çok olduğu için lider faktörü sınırlı. Yani liderin işte psikolojik yapısı, işte ideolojisi, dünya görüşü falan biraz daha sınırlı olabilir ama işte otokrasilerde biraz daha lider faktörü ön plana çıkıyor. Biz dünya siyasetinde özellikle sistemik düzeyde dahi liderleri daha mı fazla artık konuşmaya başlayacağız? Ya da işte alt grupları, bürokratik yapıları, işte devlet içi dinamikleri, sistemden daha mı fazla konuşacağız bu sistemik dönüşüm esnasında? Ne düşünüyorsunuz?
Aslında çok güzel bir soru ya. Gerçekten yani 100 puanlık uzman sorusu. Doktora öğrencilerine sınavda sorulması <laughs> gereken bir soru bu. Şu anda çok stres altında hissediyorum Ömerciğim kendimi.
<laughs>
Ne diyeceğim? Ama gerçekten
Sinan Hoca geldi yurt dışından. Muhtemelen Sinan Hoca verecek dersi. Evet, harika. Fatma, özlüyor musun okulu? Sesin gitti Fatma. Özlüyor musun deyince ses gitti. <laughs> Özlüyor musun okulu? Evet, özlüyor musun sorusuna cevap sessiz geliyor genelde. Demek ki yok, bence Fatma bize mesaj veriyor.
Hocam şimdi geliyor mu sesim?
Geliyor, harika.
Şimdi de Kırşehir Ahi Evran Üniversitesi İktisadi ve İdari Bilimler Fakültesi Dekanı ve Uluslararası İlişkiler Bölüm Başkanımız Sayın Profesör Doktor Nur Çetin hocamıza açış konuşmalarını yapması için sözü vermek istiyorum. Buyurun Sayın Hocam.
Teşekkür ederim. Sayın Bakanım, Sayın Rektör Hocam, değerli hocalarım ve sevgili öğrencilerimiz, sizleri saygıyla selamlıyor. Bugünkü programımıza hoş geldiniz diyorum. Bugün Türkiye-Avrupa Birliği ilişkilerine dair çok müstesna bir etkinliğimiz olacak. Etkinliğimiz Türkiye-Avrupa Birliği ilişkilerine odaklanacak ve yarım asırdan uzun bir süredir devam ede gelen karşılıklı ilişkilerimiz ve kazanımlarımız ele alınacaktır. Bizleri kırmayıp davetimizi kabul ettiği için Sayın Dışişler Bakan Yardımcımız, Avrupa Birliği Başkanımız Büyükelçi Faruk Kaymakçı'ya çok teşekkür ederim. Uluslararası ilişkiler, dinamik yapısı gereği her gün yeni bir gündeme kapı aralıyor. Bizler de hem bölüm hem üniversite olarak uluslararası ilişkilerin hızla gelişen gündemini yakalamak ve öğrencilerimizi mezuniyetlerine hazırlamak için bu tarz etkinlikler yapıyor, çok değerli konuklarımızı ağırlıyoruz. Bu konudaki desteği için Rektör Hocamıza teşekkür ederim.
Sayın Bakanımız ve Dışişleri Bakanlığımızın kıymetli mensupları ile bugün gerçekleştireceğimiz etkinliğimizin de verimli geçeceğine inanıyor. Sizleri tekrar saygılarımla selamlıyorum.
Ama şu anda bizlerin federal temelde bir anlayış değil de yan yana yaşayan iki devlet, iki ayrı egemen eşit devlet noktasındaki ısrarımız, yeni politikamız işte bu anlamda çok önemlidir. Çünkü diyoruz ki madem ki Kıbrıs Cumhuriyeti Avrupa Birliği'ndedir ve ileride bir anlaşma olacaksa Kıbrıs'ın kuzeyi ve güneyi Avrupa Birliği'nde olabilir. Bu ancak ve ancak iki ayrı egemen eşit devlete dayalı bir anlaşma olabilirse olabilir. Çünkü biz eğer Avrupa Birliği'nde egemen bir devlet değilsek, kuzeydeki Türk devleti, o zaman bizleri bunlar zaman içerisinde, çünkü Avrupa Birliği'nde sınır yok. Avrupa Birliği'nde yerleşim, dolaşım, mülkiyet, sermaye hareketleri hepsi serbest. Böyle bir serbest düzende ve dünyada bizleri koruyacak hiçbir şey yok. Onun için egemen devlet olursak en azından egemenliğimizi kullanarak çeşitli farklı boyutlarıyla kendimizi koruyabiliriz ve aynı zamanda Türkiye Cumhuriyeti ile istediğimiz gibi de ilişkilerimizi geliştirebiliriz. O anlamda Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde, Kıbrıs'ta biz her zaman Türkiye Cumhuriyeti'nin garantörünü ve Türkiye askerinin buradaki varlığını hep savunacağız ve bu şekilde bir siyaset sürdürmekteyiz.
10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1.
O bakımdan